Canlılardaki her görülen her değişim evrim olmadığına göre bu değişmelerin hangisinin evrim, hangisinin evrim olmadığını ortaya koymak için bir sınır belirlemek mümkün mü?
Hayır.
Mümkündür. Kesinlikle mümkündür. Yani hangi değişmeler evrim, hangileri değil. Bu mümkündür. Eğer mümkünse onu bulacağız. Mümkün dedik, o zaman bulalım. Evet. Evet, böyle bir sınır belirlenebilir ve bu sınır da çok net olarak tür sınırıdır diyebiliriz. Yani bir değişiklik eğer türleşmeyle neticeleniyorsa ona evrim diyebiliriz. Eğer türleşmeyle neticelenmiyorsa ona evrim niye diyelim? Hiçbir mantığı yok. Yani bir türün içerisinde değişme var ve fakat bu değişmeler o türü başka bir türe dönüştürmedi. Buna niye evrim diyelim? Niye? Burada sadece keyfilik var. Sadece evrimcilerin iddiası var. Yani hiç kimse demiyor ki türler stabildir, durağandır. Demişler mi?
Dememiş.
Dememişler. Sistematikçiler demişti. Kim demişti? Linne. Ama şu anda kimse söylemiyor. Linne de zaten sonlara doğru türlerin değişebilirliğini söylüyor. Fakat şu anda önemli olan evrimciler, onun tarihi şeyini bırakıyoruz Linne'nin söylediklerini. Şu anda kimse demiyor ki türler içerisinde değişme olmaz. Türler sonsuz değişebilir. Eyvallah. Değişti. Peki bu türleşmeyle neticelenmeden evrim olabilir mi? Olamaz. Bakın bunu evrimciler aslında biliyorlar. Çok iyi biliyorlar. Ama söylemiyorlar. Ben rastlamadım. Niye söylemiyorlar? Eğer söylerlerse evrim bir kere yok olacak yani. Dedik ya, çalışmaların çok büyük bir kısmı bununla ilgili. Fakat felsefeci bunu görmüş ve söylemiş. Allah rahmet etsin, bu sene vefat etti. Teoman Duralı, biyoloji felsefecisi, yani biyoloji felsefesi diye kitap yazmış. Demiş ki, üstelik evrimden ancak tür seviyesinde bir değişim olduğunda söz edilir. Sayfa 36'da.
Soru sorabilir miyim?
Efendim?
Virüs
Evet.
evrim olarak sayabilir miyiz?
Sayabilir miyiz? Ben soruyorum.
Bu Öncelikle zaten bir sürü canlı kabul etmiyor.
Benim sorum zaten antibiyotik.
Sorabilir miyiz? Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Neden? Eğer türü değiştirirse diyebiliriz.
Tür değişikliği.
Tamam mı? Tür içi değişmelerin zaten neden evrim olmadığını söylüyoruz.
Mikro,
Ne dedin Ahmet?
mikro evrim oluyor.
Mikro evrim. Biz de diyoruz ki mikro evrim evrim mi?
Değil.
Değil. Değilse o zaman değil.
Sadece mutasyonların
Tamam. Şimdi göreceğiz neden olmadığını. Tamam mı? Efendim?
Sadece mutasyonlar tür değişikliği yaparsa evrimsel diyoruz, değil mi?
Eğer bir mutasyon bir türü başka bir türe dönüştürüyorsa o zaman evrimdir. Zaten evrimin bir türü dönüştürmedeki tek bir şeyi şeydir, siz söyleyin, mutasyonlardır.